Bize aşağıda bir adam o yeni mi demiş yeni, o adamı demiş şey ya vincin başına verin. Onu da yaptık takır takır takır. Baktım bu iş bana göre değil, hafif geldi çünkü.
Aha.
Bıraktım o işi. Kameraman güzel.
Yengem çocuğu avutuyor ya. Dinleneyim biraz.
Defne mi?
He.
Ha.
Defne'yle güzel anlaşıyorlar.
Abi kolay gelsin.
İş bölümü yapmışlar.
Ya. Demirciler bize kızacak. Her işi kendimiz yapıyor. İnşaatçılar, değil mi? Ya.
Bitirdin mi usta?
Yok ben o kadar hızlı değilim ki bu işte. Demir bükmeyi fazla bilmiyorum.
Ben üsttekini koyma dedim değil mi?
Hı?
Aysel de geldi beni çekiyor. Rezil olacağım.
<laughs> Mesela
De. Demir ustası.
Ben yengem gibi anlatamıyorum ama videoyu.
Ha. Takım taklavat biraz zayıf.
yengende papağan gibi dil var.
Ha, bir de konuşmamızdan kızıyor bize değil mi?
He, bir de küsüyor.
Ya siz de hiç konuşmuyorsunuz. İzleyenler ve sessiz sakin sıkılır yani. Değil mi?
Çoğu da Hatice konuşuyor diye kızıyor.
Yok canım. Sen söyle. Demir mi bu?
Ben geliyorum yenge.
Olur mu? He?
Ali Koçer gibi diyelim.
Yengesiyle Defne ne yapacakmış yani? Sen yine yengeyle gelecek misin kızım?
Evet.
Yenge seni çok sevdi. Sen yengeni sevdin mi?
He? Sen yengeni çok sevdin mi? Ben seni çok sevdim. Yarın gene gelecek misin sen bana?
Sen avut biz gelirik yenge.
Geleceğim.
Geleceğim. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni geleceğim seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yerim seni, yer. Yerim sen. Sen nesin biliyor musun?
Çekildim.
Altınsın, boncuksun sen. Zeytin gözlüsün.
Ne yiyorsun kızım? Mama mı yiyorsun?
Mama yiyor kızım. Ne yiyorsun? Erik. Erik.
Ali.
Erik. Sen nesin biliyor musun? Sen altınsın, altın.
Neresi? Anne sen de altı mısın?
Evet, evet kızım altını.
Altı.
Sen zeytin gözlüsün. Prenssin sen. Prens, prens. <laughs> Kurban olurum sana. Seni yerim yerim. Oh. Sen çok tatlısın biliyor musun Defne? <laughs> Krize girdik kurban krize. <laughs> He?
Geliyordu sesiniz. Geliyordu sesiniz.
Seni yerim yer. Sen altınsın biliyor musun?
Bir doğru.
Doydun mu? Yani sen yine amcaya yardım etmeye geleceksin mi kızım? Geleceksin değil mi Defne? Sen burayı sevdin mi? Defne.
Hayır.
He?
Aa.
Yenge hepsini dişliyor.
He, ne yapak işte ondan kıymetli mi? Değil mi kızım? Değil mi Defne? Kalan da yengesi yer değil mi Defne?
Doydum.
He, doydun mu?
Aha.
Annen diyor ki Defne erikleri dişli ye diyor.
Bak hepsini bir tane ısırıp ısırmamış.
Kaylan biz de ne yapacağız biliyor musun Defne? Yengem de onları yiyecekti.
Hı?
Yengem onları yiyecekti.
Yengem onlar yiyecek.
Yerim tamam bak yiyeyim mi kızım? Hmm.
Hayır.
Hmm. Çok tatlı. Defne gibi tatlıymış eriği de. Değil mi? <laughs> Defne ne yapıyoruz biz kızım?
Hatice Hanım'ın e, küçük balkonlu mutfağından eser kalmadı.
Aşağıma pek güzel mutfak yaptım. Bu kapılığımı yaptım.
Arkadaşlar son e, noktalara geldik artık. Demirimizi bağlıyoruz. Başladık. Ondan sonra değişik bir sistem, e, beton çirkin çıkıyor diye ben altına şöyle sizlere de paylaşmak istiyorum. Hatice Hanım'la e, demirimize başladık bugün.
Hepsini dağıtmamışım bak.
Orada da var, orada da var. Daha demir yeni başladık.
Bak. Keşke serinlikte ben de diyeyim ki yoruldunuz ama.
Şu merdiveni bir kuruyum.
He?
Yakışıklı oğlum, ne yapıyorsun sen?
Ben çıkamam.
Bekliyor musun? Bekliyor musun oğlum?
Ali.
Hatice Hanım hiç ekmek kalmadı mı?
Madem serinlik yok. Diyorum arkadaşlar.
Ekmek hiç kalmadı mı?
Ekmek olanı verdim verdim.
Verdin mi? İyi.
Ekmek beyaza verdim ekmek. Buna verdim. Hadi. Ama benim burnumu niye Ne diyor bu?
Arkadaşlar demirlerimizi bu şekilde şu anda sıraladık böyle.
Poşetin bağlamaları bitti mi?
Tabii bu böyle kalmayacak. E?
Poşetin bağlamaları bitti mi?
Yok daha e, şeyler bağlayacak. Kirişlere demir bağlayacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar altta beton bozuk çıkmasın diye tahtalar e, güneşten çok kavrulduğu için çok bozuk çıkıyor. Ben de bilmiyorum, bu şekilde yapmak istedim. İnşallah iyi olacağını düşünüyorum. Tertemiz çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oldu mu küfür küfür esiyor böyle. Bir tane sinek namına hiçbir şey yok.
Ne diyor buraya?
Söyle Hatice.
Hadi diyor. Çalışacak saatlere gidiyor. Sıcakta yoruluyor, yoruluyor, dinletmiyorsunuz. Ya.
Öyle mi diyorum? Burası da Hatice Hanım'ın. Arkadaşlar tandırının bacası buraya denk geliyor. Bunu da şimdiden koydum. Bir daha bir daha uğraşmayayım diye.
Neyi kontrol edeyim gene?
Neyi mi kontrol ediyorum?
Ne eksik, ne nasıl yapayım, nasıl diyeyim ha?
Buralara biraz daha şey takviye vuracağım da yarın vuracağım.
İyi, epey bir şeyler oldu Ali. Bugün baya baya oldu.
Güzel oldu.
Yoruldunuz, yorulmasaydınız da demiri tüm atabileydiniz bugün.
Gel bakayım.
He?
Yarın şuraları toparlarız biraz da. İşimiz bitince.
Nereye diyor?
Kısımları.
Hele bir oralara kalak Ali.
Değil mi?
Aynen dur. Benim dizler gitmiş, yemiş ayvayı. Ali. Arkadaşlar. Ay.
Yürüyemiyor mu?
Gidemiyorum, dizler gitmiş.
Ördek.
Yemiş ayvayı diyeyim ya. Şu su bidonlarını da içip içip yukarıdan atıyorsunuz herhalde. Şunları bu yandan fazla ne yaptın?
Onları takviye vuracağım.
Aslında ben ev ezik şeyini böyle istiyorum. Uzunluğunu biliyor musun? O şekil istiyorum.
Ya saçak fazla olmuyor arkadaşlar.
İşte ben biraz
Buralara saçak koydum ben. Betondan güzel olsun diye. Hatice Hanım da onu diyor. Burada da Hatice Hanım'ın mini mutfağı var arkadaşlar şurada.
biraz
Şöyle.
aynen
Artık mutfağı burası Hatice Hanım'ın.
orayı örttük şimdiki hal.
Geçici olarak.
Çaktık. Köpeklerine girmesin diye mutfağıma. Mutfağımı kilitledin değil mi?
Kilitledim kilitledim. Kilitledim.
Arkadaşlar Hatice Hanım daha tam tandır faaliyete geçmeden sacına varaştağını getirdi. Burada.
Sadece elim değmedi bir çörek.
Burası Hatice Hanım'ın şimdi yeni evi.
Çörek canım istiyor da. Şurada olur bir çörek. Aslında bir hamur mayalansa bir topak. Vallahi çörek canım istiyor çörek.
Oğlum. Alabaş. Şşt.
Benim kafa eserse yaparım.
Yapar mısın?
He vallahi.
Arkadaşlar buralara çiçek ekmeye bile gerek yok. Bakar mısın? Çeşit çeşit.
O çiçek ayrı, o çiçek ayrı abi.
Şunların güzelliğine bakın.
Pembe pembe ne güzel ay ya.
Pembesi var, sarısı var. Şurada biraz morumsu var.
Ne güzel diyor.
Doğal çimler var. Şunları Hatice Hanım bu çimlerden mi yapsak? Bence çok güzel.
İyi, güzel olursa iyi yani. Hiç, hiç yapma o zaman.
Vallahi. Abi gidiyor mu? Hadi gidelim.
Hadi gidelim. İyi. Şunun altı, bunun altı tüm depilecek.
Arkadaşlar durum bu. Bura boşalacak.
Evet, suyu deposu da al. Buranın altı yeniden atılacak.
Buralar sulanıp tekrardan yalıtım yapılacak.
Evet. Aynen. On.
Bundan sonra arkadaşlar e, demirimizi de bağladık sonra.
Şuralar örülecek. Ali. Daha şuralar örülecek. Şuralar var. Şu tavanlar var.
Onlar basit Hatice Hanım, bir günlük iş.
Altına beton atılacak. Neler var?
Bir günlük iş.
Daha suyu döşeyeceğim. Elektrik var. Ondan sonra neydi onun adı?
Hepsi yapılır, hepsi.
Doğal gaz borularını arkadaşlar. O var. Var da var. Hadi var da var. Ben şu suyu alıvereyim.
Hadi alıver. Oğlum.
Gel, gel. Gel, gel.
Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Hı? Tamam hadi tamam. Hayır hayır hayır. Hayır oğlum.